Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte fonksiyonlarda soru çözümü yapacağız. Bu bizim fonksiyonlarla ilgili dördüncü videomuz. Hadi dersimize başlayalım. Aşağıdaki ifadelerin tanımlı olduğu aralıklarda fonksiyon olup olmadıklarını bulunuz demiş. Bakalım A şıkkımıza. Tanım kümemiz reel, değer kümemiz de reel. Evet, 2x artı 5'e gitmiş. Biz şimdi x'imize bir sayı verdiğimizde bu sayımızın da yine reel sayılarda bir değerinin olduğunu bize göstermeye çalışıyor arkadaşlar. Biz bunu ilk önce grafik olarak da gösterebiliriz. Sayı değeri de verebiliriz. Biz bunu tabii ki de ilk önce sayı değeri vererek yapalım. X'imize 0 verdiğimizde cevabımızın 5, 1 verdiğimizde 7, 2 verdiğimizde 9. Yani biz sayı verdiğimizde her zaman gittikçe arttığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani eksili değer verdiğimizde eksiye doğru gittiğini, sonsuza doğru gittiğini, buradan da sonsuza doğru gittiğini görebiliyoruz. Bu o yüzden birinci şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Tanım kümemiz reel, değer kümemiz de reel olduğunu görebiliyoruz. Şunu şöyle de yapabiliriz. Eksi sonsuzdan artı sonsuza doğru gittiğini de gösterebiliriz. B şıkkımıza baktığımızda tanım kümemiz R, değer kümemiz de reel sayılar. Ama bize burada bir fonksiyon vermiş. X kare artı 1. Biz bunun fonksiyonu çizdiğimizde x kare artı 1'in ilk önce x kareyi çizelim. Bu x kare arkadaşlar. Bunu artı 1 olarak yukarı doğru itelediğimizde ise x kare artı 1 olduğunu görüyoruz. Sonucumuzun ise buramızda 0 oluyor arkadaşlar. Tam değdiği yer. 1 ve sonsuza doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Görüntü kümemizin. Yani bunun sonucunun reel sayılar değil, 1 ve 1'den sonsuza doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bunun cevabı yanlış. Evet, C şıkkına bakalım. Yine tanım kümemiz reel, değer kümemiz de reel. Fx eşittir x eksi 5 bölü x artı 1. Buraya arkadaşlar direkt eksi 1 verdiğimizde sonucunun tanımsız olduğunu görebiliyoruz. Yani tanım kümemizde reel eksi 1 olmalıydı zaten. Bu da yanlış. Ç'ye bakalım. Tam sayılardan tam sayılara gitmiş. Sonucumuzun tam sayı olmasını istiyor. Biz buraya 5 verdiğimizde 3 çarpı 5 bölü 2. 5 tabii ki de bir tam sayı. 15 bölü 2 sonucumuz ne çıktı arkadaşlar? Bir tam sayı çıkmadığı için bu da yanlış.
Evet. Birinci sorumuzu da böylece çözmüş bulunduk. İkinci sorumuza bakabiliriz. İkinci sorumuza bakıyoruz. Evet. İkinci. F A'dan reel'e doğru gitmiş bir fonksiyon. A'mız eşittir bu tanım kümesi arkadaşlar. Eksi 3, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve fx eşittir 5x artı 4. Bu bir işleme sokma şeyidir arkadaşlar. Şöyle de diyebiliriz. Tanım kümesi bir işleme tabi tutuluyor. Buradan da görüntü kümemiz. Görüntü kümemizin içinde de değer kümemizin içinde de görüntü kümemizi ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Odana göre görüntü kümesini bulun demiş. Bulalım. F eksi 3 eksi 15 artı 14 artı 4 eksi 11 f eksi 1 koyduğumuzda eksi 5 artı 4 eksi 1 0 koyduğumuzda 0 artı 4'ten 4 1 koyduğumuzda hemen yazalım. İşlem yani kalabalıklaştırmadan 3 koyduğumuzda 3 çarpı 5 15 artı 4'ten de cevabımızın 19 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İlk iki sorumuz da birazcık basitti. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir f fonksiyonu her x gerçek sayısının kendisinin karesinin kendisinin burayı çiziyorum karesinin eksi 5 eksi ile eşleştirmektedir. Yani fx'imiz sayının kendisinin karesini eksi 5 eksi ile eşleştiriyor. Göründüğü gibi bir işleme tabi tutuluyor tanım kümemizdeki x. Buna göre f7'nin görüntüsünü bulun demiş. 7'yi koyduğumuzda f7 49 eksi 5'ten 44. F eksi 3'ün ifadesini değerini bulalım dediğimizde ise cevabımızın eksi 3'ün karesini alıp eksi 5 çıkardığımızda 4. C'ye baktığımızda görüntüsünün 4 olan sayıları bulunuz demiş. Hemen buluyoruz. C şıkkını da şuraya yapalım. Kare eksi 5 eşittir 4. X kare eşittir 9. Bize burada tabii ki de mutlak verdiği için bunun değeri, tabii bunun ikisini de karekökünü aldığımızda x mutlak olarak dışarı çıkacak. 3 olarak çıkar. Bir değerimiz eksi 3, bir değerimiz 3 olur. Eksi 3 ve 3 diyoruz.
Dördüncü sorumuza bakabiliriz. F A'dan B'ye bir fonksiyon. Fa 5, 7, 11 ve 19 ve fx 2x eksi 9 olduğuna göre bu fonksiyonun tanım kümesini bulun demiş. Bize burada bir tanım kümesi vermiş. Yani buna A demiş. Burası da arkadaşlar bir B. Yani burası görüntü kümesi olarak bize söylemiş. Bir işleme tabi tuttuğumuzda sonucun bunlar olduğunu görüyoruz. Bunların tanım kümesini bulalım demiş. 2x eksi 9'u 5'e eşitleyelim. Yine 2x eksi 9'u 7'ye, 2x eksi 9'u 11'e, 2x eksi 9'u 19'a eşitliyoruz. 2x 9 artı 5'ten 14, x'imiz burada 7. 2x eksi 9'u 7 eşitlediğimizde 2x eşittir 16, x'imiz 8. 2x eksi 9'u 11 eşitlediğimizde x'imiz 10. 2x eksi 9'u da 19 eşitlediğimizde 28. 2x'i 2'ye bölersek de x'imizin 14 olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yazalım. A eşittir 7, 8, 10 ve 14 olarak gösterebiliriz. Evet, 5. sorumuza bakalım. Yine f reelden reele gitmiş. Fx artı 2 eşittir 3x eksi 4 göre aşağıdaki ifadenin değerini bulun demiş. Bulalım. Tanım kümemize 5 vermiş. Demek ki buraya 5'e eşitleyeceğiz. X'imiz 3. X'e 3 verdiğimizde ise 9 eksi 4'ten 5. F 1'e eşitleyelim demiş. X artı 2'yi 1'e eşitleyelim. X'imiz eksi 1. Eksi 1 yerine koyduğumuzda eksi 3 eksi 4'ten eksi 7. Bize burada x artı 5'e eşitleyin demiş. O zaman biz buraya ne yazmamız lazım? X yerine x artı 3 yazacağız. X artı 3 artı 2 eşittir 3. Ne yazacaktık buraya? X artı 3 eksi 4. 3x artı 9 eksi 4'ten 3x artı 5. C şıkkımıza bakalım. 2x artı 1'i bulmamızı istiyor. Demek ki buraya biz 2x eksi 1'i koyacağız. 3. 2x eksi 1 eksi 4'ten 6x eksi 3, 6x eksi 3 eksi 4 daha 6x eksi 7 olarak çıkar karşımıza. Buraya bunu eşitliyoruz. Bunu eşitlerken de 2x eksi 1 artı 2 oluyor. Buranın cevabı 2x artı 1 çıkıyor. F olarak. Ve geri kalan işlemi de zaten yapmıştık. Evet, 6. sorumuza bakalım. F reelden reele olmak üzere reelden reele gitmiş. Fx eşittir 3x artı 7 ve f a artı 1 19 olduğuna göre a'nın hangi sayı eşit olduğunu bulunuz demiş. Bulalım. İkisi sonucunu da birbirine eşitleyelim. 3x artı 7'yi 19'a, x'i de a artı 1'e.
Sabit sayı karşıya atalım. 19 eksi 7, 12. 3x 12 ne zaman eşit olur? X'e 4 verdiğimizde. X'imize 4 verelim. A'mız da buradan 3 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, ilk 6 sorumuzu çözmüş bulunmaktayız. Geri kalan 7 soruyu da öbür ders videomuzda çekeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.